Saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı'na bağlı Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından yapılacak devlet memuru alımı hakkında sizlere bilgi vermiş olacağım. Ayrıyeten başvuru tarihi de güncellenmiş oldu. Bunun da bilgisini vermiş olacağım. Yine ilanlar geldikçe, duyurular oldukça, zaman buldukça sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Lütfen sizler de tüm atamadan ve süreçten haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz. Evet, İçişleri Bakanlığı'na bağlı dedik. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na devlet memuru ataması yapılmış olacaktır. Peki buraya kimler başvurabilir? Genel şartlar nelermiş ve hangi tarihler arasında başvurumuzu yapmış olacağız? Bu süreç hakkında sizlere bilgi vermiş olacağım. Öncelikle başvuracak adaylarda aranan şartlar lisans, ön lisans, P3 ve P93 puan türlerinin olması gerekiyor. 2020 yılına ait puanlarınızın olması lazım. Bunun dışında ortaöğretim lise mezunları için de 2020 yılı KPSS puanına sahip olmanız gerekiyor ki başvurunuzu yapmış olabilirsiniz sevgili dostlarım. Yaş şartı hakkında bilgi verecek olursak da 18 yaşını tamamlamış olanlar ve 36 yaşından gün almamış olanlar buraya başvurusunu yapabilecektir sevgili dostlarım. Peki hangi dallarda alım olacak, bunun bilgisini verecek olursak da sağlık işlemleri uzmanı, istatistikçi, protokol uzmanı, su ürünleri mühendisi, elektronik mühendisi, video montaj teknikeri alımı olmuş olacaktır. Gerekli özel nitelikler yazılmış durumdadır. Ankara'ya, Samsun'a, İstanbul'a ve tekrardan Ankara'ya olacak şekilde KPSS puan türünüzün 70 ve 60 olması gerekiyor. Değişiyor mesela video montaj teknikerinde 60 puan sahip olmanız gerekiyor. Diğer okuduğum bölümlerden ise 70 puana sahip olmanız lazım arkadaşlar. Bunun dışında mali işler memuru, hesap sorumlusu, elektronik teknisyeni, garson, berber, hizmetli alımı olmuş olacaktır. Hizmetli alımında Ankara, Trabzon, İzmir, Aydın, Muğla, Antalya, Hatay, İstanbul'da şehirlerine alımlar mevcuttur. Asgari puanınızın en az 70 puana sahip olması gerekiyor hizmetli için. Diğerleri için de en az 60 puana sahip olmanız gerekmektedir sevgili arkadaşlar. Mülakat sınavınız daha sonraki süreçte belli olmuş olacaktır. 10 Ocak tarihinden sonraki süreçte sizlerin sözlü mülakat yeri, tarihi ve ne zaman geleceğinize dair bütün bilgiler yayınlanmış olacaktır. Yine sizler gerekli linkten ben açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan da ulaşım sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Evet, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın yayınlamış olduğu ilan bu şekilde. Ayrıyeten bir ilan daha mevcuttur. Yine zaman buldukça onun da paylaşımını yapmış olacağım. Demiş olduğum gibi bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamadan haberdar kalmayı ihmal etmeniz. Kendinize çok iyi bakın.